Bir su bardağı oda sıcaklığında suyu karıştırma kabına alıyorum. Normalde mayalı hamurlarda ılık su kullanılır ya da ılık süt kullanılır biliyorsunuz. Burada özellikle oda sıcaklığında su kullanıyoruz. İçine 2 tatlı kaşığı instant maya ekliyorum. 1 yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı kullanacağım. Onu da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pekmez ekliyorum. Herhangi bir çeşit pekmez kullanabilirsiniz, elinizde ne varsa. Şimdi karıştırıyorum malzemeleri. Maya güzelce karıştıktan sonra ellerimle devam edeceğim şimdi. Unu azar azar ekliyorum. Yaklaşık 3 su bardağı un kullanacağım ama bu kullandığınız malzemelere göre değişebilir. 2,5 su bardağı da olabilir, 3,5 su bardağı da olabilir. O yüzden azar azar ekleyip kıvamını kontrol ederek devam edeceğiz. Bunun yaklaşık yarısında unla birlikte 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bu arada un yüksek proteinli un. Özellikle yüksek proteinli olması oldukça önemli çünkü çok elastik bir hamura ihtiyacımız var. Bunu sağlayan şey de yüksek proteinli un. Sert un olarak da geçer. Besin öğeleri tablosuna baktığımızda yaklaşık 13 gram civarında protein olur yüksek proteinli unların. Hamur toparlandıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Şimdi uzun uzun yoğuracağım yaklaşık 10 dakika kadar. Çok az miktarda unum hala var. İhtiyaç duyabilirim yoğurdukça kıvam biraz daha yumuşayabilir. Un ekleyebilirim. Yine başta da söylemiş olduğum gibi mutlaka hamurun kıvamına göre ayarlayın un miktarını. 10 dakikanın sonunda hamurum hazır. Sakız kıvamında diyebileceğim bir kıvam var. Oldukça elastik. Şimdi 6 eşit parçaya böleceğim hamuru. Şimdi yuvarlakların üzerini kapatıyorum. Bir 5 dakika dinlendireceğim. 5 dakikanın sonunda üzerlerini açıyorum. Kağıdı yine kenarda bekletiyorum çünkü tekrar üzerlerini örtüp yine dinlendireceğiz. Elimle bastırarak çay tabağı genişliğine getiriyorum bir tanesini. Hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Beklerken gluten yapısı güçlendiği için şu an bastırdığımda herhangi bir kırılma, parçalanma görünmüyor üzerinde. Tam olarak sakız kıvamında. Şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Şöyle kenara alıyorum. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağım. Yine üzerlerini örtüyorum ve yine 5 dakika daha bekliyorum. Bunu oklava gibi düşünün. Şöyle ileri geri hareketlerle incelteceğim.
Ortası biraz inceldikten sonra ortasını bırakıyorum. Şu kenarlardan yanlara doğru yapıyorum. Bu şekilde ortası bombeli kalacak, kenarları incelecek. Bu arada fark ettiyseniz çok kolay bir şekilde açılıyor, uzuyor ve pürüzsüz bir kıvamı var. Bunu yüksek proteinli un kullanmamıza, çok uzun süre yoğurmamıza ve aradaki bekletme süreçlerine borçluyuz. Bu nedenle bunların hiçbirini atlamayın. Mutlaka bunlara riayet edin. Tabiri caizse bir başörtü görünümüne getiriyoruz bunu. Kenarlarını kendimize doğru katlıyoruz. Ardından şunu şöyle katlıyoruz. Bir daha katlıyoruz. Burada örgü benzeri bir şey oluştu. Şimdi bunları şu kalın kısmın şu tarafına ve şu tarafına getiriyoruz ve bastırıyoruz güzelce. Şöyle çevirdiğimde göreceksiniz. Pretzel şekli elde ettik. Şimdi bunu yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye alıyorum. Pretzellerimiz hazır. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat dinlendireceğim. Bir saatin sonunda da pişirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi pretzellerin banyosunu hazırlayacağız. Bunun için bir tencerede 1,5 litre su kaynattım. İçerisine 3 tepeleme yemek kaşığı karbonat ekleyeceğim. Her bir yemek kaşığını teker teker ekleyeceğim. Çünkü kabaracak eklediğim zaman. Biraz sakinleştikten sonra ikinci kaşığı ekliyorum. Bu arada normal şartlarda karbonat yerine başka bir kimyasal kullanılıyor. Kimyasalın adını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evde bu kimyasalı bulamayacağımız için karbonat kullanıyoruz yerine. Gayet güzel pretzel aroması veriyor. Bir yemek kaşığı da pekmez kullanacağım. Pekmez için de yine farklı bir malzeme kullanılıyor ama pekmez de onun işini gayet görüyor. Pekmez eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi pretzelleri teker teker suyun içerisine atıp banyo ettireceğim. 30 saniye tutuyorum suyun altında. Kevgirle süzdürerek alıyorum. Ve yine yağlı kağıt serilmiş tepsiye geri koyuyorum. Diğerlerini de aynı şekilde 30 saniye suyun içerisinde tutuyorum. Bir sos tenceresinde bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Şimdi tereyağı ile üzerlerini yağlayacağım pretzellerin. Kalın ve bombeli yerlerinden jiletle şöyle bir kesik atıyorum. Üzerlerine iri taneli salamura tuz serpiyorum. Fırını 230 derece önceden ısıtmıştım. Şimdi fırına veriyorum. Üzerleri kızarana, hatta hafifçe kahverengileşene kadar pişireceğim. Pretzellerimiz pişti. Çok kısa sürede pişiyorlar. O yüzden gözünüz mutlaka üzerlerinde olsun pişerken. Fırından çıktıklarında yumuşacık oluyorlar. Şu an şöyle dokunduğumda yumuşaklığı hissedebiliyorum. Biraz soğuyup tam yenecek kıvama geldiklerinde çıtır çıtır gerçek pretzel kıvamına ulaşıyorlar. Bir güzel yanı da şu, ertesi gün yine yumuşamış oluyorlar ama ısıttığınızda tekrar o çıtırlığı elde edebiliyorsunuz. O yüzden bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz pretzellerinizi.